Deprem İstanbul için kaçınılmaz bir gerçek ve gerçek anlamda beka meselesidir. Deprem dirençli yerleşim alanlarını mutlaka hızlıca oluşturmak zorundayız.
Hayatlar yıkılmıyor, İstanbul yenileniyor. Olası depremden önce dirençli İstanbul için hazırlıklar hız kesmeden devam ediyor.
Beşiktaş ilçemizdeki Karanfilköy bölgesinde yıkımlara başlayarak bir an önce vatandaşlarımıza olası büyük İstanbul depreminden önce canlarını kurtarmak için çok hızlı bir şekilde bir süreç yöneteceğiz.
Altyapı yetersizliği, çarpık yapılaşma ve mülkiyet problemlerinin olduğu Karanfilköy'de 60 yıldır süregelen bir çözümsüzlük vardı. Kar odaklı değil, afet odaklı anlayışla yola çıktık. Tüm paydaşların işbirliğiyle örnek ve hızlı bir yerinde dönüşümün adımlarını attık.
Evlerimiz de bu şekilde çok eskidi, çok yıprandı ve kentsel dönüşümün mutlaka olması gerekiyor. Biz kendi başımıza bunu dönüştüremiyoruz.
Karşılarında haklarını sonuna kadar koruyacak olan ama imalatıyla, ama müşavirliğiyle, ama teknik desteğiyle Kiptaş diye bir kurumumuz var.
Şeffaf ve katılımcı yaklaşımla %96'ya varan uzlaşı sağladık. Bölgedeki imar sorunlarını diyalogla çözüme kavuşturduk. Yerinde dönüşüm modeliyle hak sahiplerimizle güvenli ve konforlu yapılar için sözleşme imzaladık. Riskli yapıların tahliyelerini titizlikle yürüttük. Hiçbir hak sahibini mağdur etmeden kira ve taşınma yardımları yaptık.
35 yıldır oturuyorsun, 35 yıldır tedirgin oturuyorsun. Bugün mü yıkılacak, yarın mı yıkılacak? Kimse rahat bir kafayla oturmadı burada yani.
Buranın ciddi teknik problemleri vardı, plan problemleri vardı, uzlaşı problemleri vardı. Çok itinalı bir süreç yönettik. İstanbul Büyükşehir Belediye Meclisi'nde tüm siyasi partilerin oy birliğiyle bu planları geçirdik.
Türkiye'nin en yoğun asbest içeren bölgelerinden olan Karanfilköy'de önce çevre ve insan sağlığı dedik. İnceleme, tespit ve bertaraf işlemlerinin ardından yıkımlara başladık. Ve bugün İstanbul'da kentsel dönüşüm adına yepyeni bir sayfa açıyoruz. Yıllardır çözüm bekleyen Karanfilköy'de uzlaşı ve işbirliğiyle temel atıyor, yenilenebilir enerji sistemleri ve yeni nesil peyzaj anlayışına yer veren projemizle sürdürülebilir, çevreci ve yaşanabilir bir geleceğe hazırlanıyoruz.
Hayatlarımız, yaşamlarımız yıkılmasın diye gelin bizim Büyükşehir Belediye'mizin garantörlüğünde kentsel dönüşüm noktasında İstanbullularla birlikte çok hızlı yol alalım.
İstanbul Yenileniyor projesi deprem dirençli İstanbul için hayati bir rol oynamaya devam edecek.